Edecektir. Geriye doğru hareket ettirdiğinizde oturma yeri aşağı doğru hareket edecektir. Asansör fonksiyon sistemini kapatmak için düğmeye basınız. Sistem kapandığında LED sönecektir. Açma kapama düğmesine basarak tekerlekli sandalyeyi kullanıma kapatabilirsiniz. Joystick'i kullanıcı boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz kullanıcının tercihine göre sol tarafa takabilirsiniz. Joystick'in açma kapama düğmesine bastığınızda ışıkları yanmıyorsa akü bağlantısını kontrol ediniz. Açma kapama düğmesine basarak tekerlekli sandalyeyi açınız. Asansör fonksiyon sistemini çalıştırmak için düğmeye basınız. İvme kolunu ileri hareket ettirdiğinizde sandalyenin koltuk kısmı yukarı yönde hareket edecektir. İvme kolunu geriye doğru hareket ettirdiğinizde sandalyenin koltuk kısmı aşağı yönde hareket edecektir. Şarj cihazının metal uçlu olan soketini joystick'in alt kısmında bulunan şarj giriş yuvasına takınız. Enerji kablosunu şarj cihazı üzerinde bulunan yuvaya taktıktan sonra diğer ucundaki fişi elektrik prizine takınız. Şarj cihazı üzerinde bulunan açma kapama anahtarını açık konuma getiriniz. Anahtarı açık konuma getirdiğinizde şarj cihazı üzerinde kırmızı ve sarı ışık yanacaktır. Kırmızı ışık şarj cihazının çalıştığını gösterir. Sarı ışık akünün şarj olduğunu gösterir. Aküler dolduğunda ise sarı ışık yeşile dönecektir. Yeşil ışık yandığında şarj cihazının anahtarını kapalı konuma getirip şarj soketini akülü tekerlekli sandalyeden çıkarabilirsiniz. Ayak paletlerini kitleme mandalına basıp dışa doğru çevirerek çıkarınız. Oturma minderini yerinden sökünüz. Sabitleme vidalarını sökerek kolçakları yerlerinden çıkarınız. Sırt kısmının sabitleme vidalarını sökerek öne doğru katlayabilirsiniz. Demonte olan akülü tekerlekli sandalyenizi rahatlıkla taşıyabilirsiniz. W124 akülü tekerlekli sandalyenizi sağlıklı günlerde kullanmanızı temenni ederiz. Wollex'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. W124 akülü tekerlekli sandalye, kolçaklar, ayak palet takımı, denge tekeri, şarj cihazı ve oturma minderi çıkmaktadır. Tekerlekli sandalyenin kurulumuna başlarken öncelikle sırt kısmının üstündeki sabitleme vidalarını sökünüz. Sırt kısmını istediğiniz açıya getirdikten sonra sabitleme vidalarını takınız. Kolçakları yerlerine takarak vidalarını sıkarak sabitleyiniz.
Kullanıcıya göre kolçak boy ayarı yapabilirsiniz. Oturma minderini yerine takınız. Koltuk açısını ön teker maşasında bulunan vida deliklerinden ayarlayabilirsiniz. Joystick'in kullanıcıya göre boy ayarlarını yaparak sabitleme vidasını sıkınız. Akü kutuları üzerinde gelen kabloyu güç dağıtıcısı üzerindeki yerine takıyoruz. Joystick ve motor bağlantılarını kontrol ediniz. Ayak paletlerini takarken bağlantı yuvasına denk gelecek şekilde yerleştirip içeri doğru çeviriniz. Ayak paletinin üzerinde bulunan 2 adet vidayı gevşeterek kullanıcıya uygun ölçüde boy ayarı yapabilirsiniz. İşlem bittikten sonra vidaları sıkarak sabitleyiniz. Baldır destek bantlarını birleştiriniz. Sırt kısmının arka bölümünde eşyalarınızı koyabileceğiniz kapaklı cep bulunmaktadır. Emniyet kemerini kullanıcı boyuna göre ayarlayıp mandala basarak açabilirsiniz. Denge tekerlerini takmadan önce pimleri yuvasından çıkartınız. Denge tekerlerini yerlerine takıp pimleri yuvasına oturtunuz. Manuel kullanımlarda motor frenlerini pasif duruma getiriniz. Frenler pasif durumdayken arka tekerler dönecektir. Tekerlekli sandalyeyi joystick ile kullanmadan önce motor frenlerini aktif duruma getiriniz. Frenler aktif durumdayken arka tekerler dönmeyecektir. Açma kapama düğmesine basarak tekerlekli sandalyeyi açabilirsiniz. Üst kısmında şarj göstergesi bulunmaktadır. 3 adet kırmızı led şarjının bitmekte olduğunu, 3 adet sarı led yarım şarj kaldığını, 3 adet yeşil led tam şarj olduğunu göstermektedir. Alt kısmında hız ayar düğmeleri ve 5 adet hız göstergesi bulunmaktadır. Azaltma ve arttırma düğmelerine basarak hızınızı ayarlayabilirsiniz. Orta kısımda sesli ikaz düğmesi bulunmaktadır. İvme kolunu kullanarak tekerlekli sandalyenizi ileri geri, sağa sola hareket ettirebilirsiniz. Asansör fonksiyon sistemini çalıştırmak için düğmeye basınız. Sistemin aktif olduğunu gösteren led yanacaktır. İvme kolunu ileri hareket ettirirseniz oturma yeri yukarıya doğru hareket